Merhaba. Korona enfeksiyonunun başlamasıyla birlikte son dönemlerde popüler olan ultraviyole ışınları size anlatacağım. 3 tane marka ultraviyole ışın aldım. Onları paylaşacağım sizinle. İlk olarak OSAKA markayı anlatacağım. Ampul görünüşte biraz uzun gözüküyor. Floresan boyu fazla. Floresana, eski tip floresanlara 90 santimetrelik ampul eklenmiş. Ampul 30 watt değerinde. Bunu kumandalı olarak aldım ben. Kumandası eski tip floresanların içine yerleştirilmiş. Görünüş olarak eski tip floresanlar eklendiği için çok hoş durmasa da işlevsel olarak gayet iyi. Uzaktan kumandası içine yerleştirildiği için kötü görünmemekte. Kumandasının 3 tane fonksiyonu görünmekte. A, B, C tuşları mevcut kumandasının üzerinde. Bir de on off düğmesi mevcut. Bu tuşlar çalışmamakta. Sadece on off düğmesi çalışmakta. Açılıp kapandığı zaman en başta yanıp sönme oluşuyor. Sonrasında iki kere basınca çalışıyor. Normal mi, anormal mi tam olarak bilmiyorum. Sizin için test ettim. Bu sırada ışığa bakmamaya çalıştım. Çünkü gözlere çok zarar veriyormuş. Işığı kapatarak göstereceğim bir de sizin için. Rengi, ultraviyole ışının renginde herhangi bir koku vermiyor çalıştığı sırada. İkinci marka OSRAM markası. Bu gayet çok güzel paketlenmiş vaziyette geldi elime. İçinde tüm aparatları mevcuttu. Bunda uzaktan kumanda yoktu. Hem floresanın hem ampulünün boyu 90 santimetre boyutundaydı. Ayrıca kablosu da içinde geldi. Kablosunu montajla takılması gerekiyor ekstra olarak. Diğer OSAKA markada her şey hazır olarak geliyor. Sadece floresan takılması gerekli. Bunda ise birkaç vida ile kabloların birbirine bağlanması gerekli. OSAKA marka aldığım yer kablo uzunluğunu 3,5 metreye kadar ayarladı. Daha normalde 2 metre veriyorlarmış. 3,5 metrede herhangi bir sıkıntı yapmadı. Geldiği kutusu çok güzeldi. Herhangi bir deformasyonu uğraması söz konusu değildi. Gayet iyi bir şekilde paketlenmiş vaziyette geldi. İki ürün de iyiydi. Paketlenmeleri gayet iyiydi. Marka olması açısından Osram'a birazcık daha güven geldi insan açısından. Tabii ikisinin de değerleri 30 volt olarak gözüküyor. Hem OSAKA hem Osram'ın 30 volt olarak gözüküyor. O da büyük olduğu için 30 volt daha uygun olduğunu düşündüm. İkisinin de boyu 90 santimetreydi ampullerinin.
Üçüncü aldığım ürün ise 36 watt ultraviyole ve ozon salgılanması yapan markası diğer olarak geçen üründü. Bu üründe bayağı yoğun koku oluşuyor. Ürünü ben biraz kullandıktan sonra size paylaştım. Resimde gördüğünüz gibi uç kısımlarında sarı iken diğer yan kısımları beyaz olarak ultraviyole ışığın etkisini göstermek için yaptım. Pili özel bir pil. 23 amper 12 volt pil olarak geçiyor ürünün adı. Çalışması sırasında hem ışık hem koku yaydığı için biraz insanı tahriş ediyor boğazını. Mutlaka çalışır çalışmaz dışarı çıkmasınız gerekiyor. Üründe uzaktan kumanda mevcut. Tam kapıdan çıkarken açıp kapatabiliyorsunuz. Ürünün yan kısımlarında boşluklar var. Ozon salınımı buralardan daha rahat bir şekilde yapılabilmekte. 10-15 saniye sonra kokuyu çok rahat alabiliyorsunuz. İlk aldığım zaman çok zorlandım. Koku bayağı rahatsız etti fakat sonra insan alışıyor. Odada mutlaka girmeden önce havalandırmanız gerekiyor. Yoksa nefeslerinizi rahatsız etmekte. Arkasındaki pil içinde geliyor. Kutunun içinde geliyor. 23 volt, 23 amper ve 12 volt olarak geçen özel bir pil olarak alabilirsiniz bunu. Ürün kullanımı olarak avantajlı, portatif, her yere taşınabiliyor. Etkinliği iyi ise, yani test etme şansımız yok ama etkinliği iyi ise portatiflik açısından, taşınması açısından iyi. Hatta gittiğim otellere de bunu götürdüm ben. Oralarda da denedim. Otel odasına girmeden önce bir saat çalıştırdım. Özellikle diğer ürünler kırılma düşme tehlikesi olmadığı ve sabit olduğu için avantajlıyken bu ürün götürdüğünüz her yere gidebildiği için diğerlerine göre avantajlı. Bu ürünlerin çalıştığınız ortamda gece 12 ile 5 arasında çalışmasını istiyorsanız özel bir aparat almamız gerekiyormuş. Zamanlayıcı priz deniliyor. Üst taraftan saat kuruluyor ve istediğiniz zaman diliminde devreye giriyor. Bunun sonucunda da saat 12 ile gece 12 ile 2 arasında çalışıyor ve siz sabah geldiğinizde her yer steril olmuş vaziyete gelmiş oluyor. Aynı zamanda öğle arasında 12 ile 1 arasında çalışması için de kurma yapabilirsiniz. Almanızı tavsiye ediyorum.